Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolunda gidiyordur sizler için. Bugün sizlerle beraber Bitcoin ve altcoin'lerde neler oluyor bunlarla ilgili konuşuyor olacağız. Şimdi Bitcoin'le başlıyoruz. Bitcoin arkadaşlar dün akşam çok kritik bir noktada kapattı. Tam olarak 90.300 noktasında kapattı. Bakın. Bu kapanış şeyini şöyle göstereyim. Görebiliyorsunuz şurada. Tam 90.000 seviyesinden kapattı arkadaşlar. Bu önemli bir seviyeydi. Bu seviye şöyle göstereyim önceki noktalardan da. Çok fazla sayıda işlem yapılan önemli bir seviye aslında burası. Dolayısıyla burada kapatmış olması güzel. Kötü olan şey şu. Şimdi dün gece saat 12'ye doğru bakın yukarıya doğru çıkmıştı. Ben bu alan içerisinde kapatır diye ümit ediyordum dün akşam. Yayında da bundan bahsettim. Umarım bu alanda kapatırız diye. Fakat kapatmadı. Aşağıya düştü ve bir retest gerçekleştirdi bu düşüş trendine. Pardon. Sonrasında tekrardan yukarıya doğru sekti fiyat. Ve burada kapanışını yaptı. Sonra çok az bir şey geri geldi ve yukarıya doğru devam etti. Yani şuradaki düşüş arkadaşlar şu anda bizim haftalık düşüşümüz bu kadar. Bu da bana biraz o yüzden bu olayın biraz gel gel operasyonu olabileceğini söylüyor. Yani umarım öyle değildir ama bana çok güven vermiyor şu anki çıkış. Çok yavaş ve çok güçsüz çıkıyor farkındaysanız. Düşerken de böyle düşüyor. Yani dolu dolu düşüp çok yavaş yavaş çıkıyoruz. Şu anda da baktığımız zaman likidasyonlara arkadaşlar şöyle bir daha bir bakalım. Yakın zamanlı olarak baktığımızda şu anda evet yani iki tarafta da birikmeye başladı ufaktan. 89 binlere gitme olasılığı var. Yine 90 binin altına atabilir yani. Burada çünkü çok fazla likidasyon var. 100x likidasyonları. Yukarıya gidersek de 95 bin üzerine atabilir. Ki oradaki likidasyonu alsın. 95 binde de arkadaşlar bizim biliyorsunuz ki burada çok önemli bir seviyemiz var. Bu seviyeyi aştığımız zaman zaten %40 ihtimalle dönüyoruz diyeceğiz. Fakat henüz oraya gelmedik. Oraya biraz var. Oraya gelebilecek miyiz? Önümüzdeki saatlerde ve günlerde görürüz. Ancak şu anda bence henüz olumsuz tablo tam olarak çözülmüş değil. Evet, güzel bir durumdayız. Hatta böyle omuz baş omuz gibi gözüken bir yapı içerisindeyiz ama tam öyle de sayılmaz. Genel anlamıyla şu anda markette arkadaşlar olumlu bir tablo gözükse de dediğim gibi çok yani güçsüz bir şekilde yükseliyor. Hacim az. Gerçi şu anda hacim var. Yani insanlar yükseltiyor bunu. Dünkü hareketlerden sonra hacim az geliyor bana. Şuradaki hareket bu arada bayağı bir manipülatif bir hareketmiş. Onu görebiliyorum şu anda. Şu anda insanlar satın alıyor muhtemel olarak. Yani biraz hacim var. Çok fazla değil ama var yani.
Yani umarım bu bir gel gel operasyon olarak kalmaz ve hani buradan yukarıya doğru çıkar. Bizim için önemli olan aslında şu anda burayı kırması. Yani 95.000 seviyesini kırması. 95.000'i kırabilirsek 95.600 lira falan gidebilir. Yani bu arada ben kanlı bir pazartesi olacak gibi beklentim vardı. Umarım böyle devam eder gün içerisinde. Umuyorum. Yani şu anda çok iyi gidiyor. Umuyorum bu şekilde devam eder ve bizi yanlış çıkartır. Çünkü aşağıya gidersek tekrardan bunun tepesini yoklayacağımızı düşünüyorum. Hani bunun altına sarkma ihtimalimiz de var tabii ki. 72 bin lira hala bekliyorum. 74 bin lira hala bekliyorum biliyorsunuz. Yani %70 ihtimalle 70 bin lira kadar gitme ihtimalimiz var. Bunun üstüne çıkarsak %60'a düşecek o ihtimal. Bunun üstüne çıkarsak %50'ye düşecek. Yani 98 bin üzerine çıkarsak %50 ihtimalle 74 bine gidiyoruz diyeceğiz biz. Yani %50'ye kadar düşürecektir ihtimali. O yüzden arkadaşlar şu anda bir belirsizlik alanı içerisindeyiz yine. Dediğim gibi hala aşağı gitme olasılığı çok yüksek. Halen bence riskli alandan çıkmış değiliz. Şimdi FOMO'lanıp hani alalım vesaire edelim diyenleriniz varsa alsın abi. Beni ilgilendirmez. Ben şu anda alınmasının doğru olmadığını düşünüyorum hala. Halen şu anda düzgün noktada olduğumuzu düşünmüyorum. 74 binlerin bence en doğru alanlar olduğunu düşünüyorum almak için. Almak için konuşuyorum bakın. Oraya gitsin demiyorum fiyat. Öyle algılamayın. Oraya gitmesini ben de istemiyorum. Umuyorum ki bir an önce 95 bini geçeriz. Umuyorum ki bir an önce 98 bini de kırarız yukarı yönlü. En azından 50-50 deriz artık yani. Aşağı mı gidecek, yukarı mı gidecek? 50-50 deriz. Anlatabiliyor muyum? Ethereum'a baktığımız zaman Ethereum çok güzel yükseldi arkadaşlar. Epey bir salmıştı dün. Çok güzel yükseldi. Şu anda 3350 seviyesindeki temel seviyeye doğru yükseliyoruz. Bu arada da tabii altcoin'lerde güzel bir çıkış oldu. %6'lık, %7'lik falan bir çıkış oldu. Ben kendi <laughs> portföyüme bakmadım daha. Yani diyorum size arkadaşlar, Bitcoin yükselmeden çünkü hiçbirinin bir anlamı yok. Bakmanın da bir anlamı yok. Evet, hala düşük noktadayız. Yani her ne kadar %6-7 çıkmış olsa da halen Total 3'e yeterince para girmemiş. Yani şuradaki seviyelere gelmedik daha henüz. Evet, Total 3'te de 897 milyar dolar seviyesine çıkmamız gerekiyor bir an önce ki yukarıları test etmeye başlayabilelim. Şu anda genel olarak piyasada olumlu bir durum söz konusu. USDT dominansı düşüyor. Bunu da artık bunun altına kırması lazım. Buradan bir tepki alırsa tekrardan kötü. Bitcoin dominansı salmış vaziyette yine ilk dirseği hareketine devam ediyor. Bu alandan çıkamıyor. Buradan çıkması demek aşağı doğru inmesi demek özellikle. Nereden anlayacağız? 58.67'nin altına kırması lazım. Burada olduğu gibi.
Ama günlükte altında yani günlükte iki kere altında kapatması lazım. Şu anda arkadaşlar dediğim gibi yani buraya yapışmış vaziyette bu. Gitmiyor yukarı yönlü. Bunun dışında Others Domination'da bir artış var genel anlamda. Ama yani epey düşmüştü yine de biliyorsunuz. Bunun biraz artması lazım arkadaşlar. Şu anda Ethereum akıyor para biraz. Bunu anlıyoruz. Yani Others dediğim biliyorsunuz ki Ethereum hariç. Hatta ilk 10'a giren coinler hariç. O yüzden arkadaşlar biraz zamanımız var hala. Altcoin'ler için konuşuyorum. Yine de tabii ki bu çıkışları görmek güzel bizim için. Bunun haricinde altındaki durumlar arkadaşlar, altın yukarıya doğru tekrar bir çıkış yaptı. Şu anda da galiba düşüyor tekrardan. Evet, yani bu alan içerisinde devam ediyor. Şurayı sileyim. Bunlar benim dünkü anlatmış olduğum konuyla alakalı. Evet. Altın nereye kadar gidebilir? Altın tekrardan bir 4220 seviyesini test edebilir. Ondan sonrasında tekrar aşağı gidip burayı, yani şu mor görmüş olduğunuz trend çizgisini tekrar bir test edebilir. Ciddi bir haber bekliyor altın. Muhtemelen altına kıracaktır. Altına derken aşağıya kıracaktır diye düşünüyorum. BIST'e baktığımız zaman BIST çok güzel yükselmiş vaziyette. Fakat halen şu üst noktayı aşamadığımız için net bir şey söylemek imkansız. Bizim BIST'te arkadaşlar net bir şekilde biz çıkıyoruz diyebileceğimiz noktayı ben size söyleyeyim. Şu düşüş trendini kırdıktan sonra biz çıkıyoruz diyebiliriz. Yani BIST'te de aslında yolun sonuna geldik gibi bir şey. Doğaç'a da baktığınız zaman bakın gapli mepli açıyor hatta yukarıya doğru. Şurayı kırmamız gerekiyor Doğaç'ta da. Burayı kırdıktan sonra yukarıya doğru çıkışlar esastır benim için. Ama şu an bu alan içerisinde durduğumuz sürece belirsiz bir durum söz konusu olacaktır. Ayın sonuna doğru arkadaşlar bir hareket gelebilir. Ciddi bir hareket gelebilir. Bunun için hazırlıklı olmakta fayda var. Aşağı ya da yukarı yönlü. Onu net bir şekilde bilmemiz imkansız. Benim beklentim aslında yani ay sonuna doğru yükselmesi yönündeydi. Ama ayın ortasına doğru da düşmesinin devam edeceği yönündeydi. Halen o yüzden tehlikenin geçtiğini söyleyemiyorum. Yani ayın 11'inde ne olacak bilmiyoruz. Muhtemelen ayın 11'inde gelecek olan faiz indirimini şu anda fiyatlıyoruz yukarı yönlü. Ama arkadaşlar yani faiz indirimi gelse dahi halen aşağıya gitme ihtimalimiz maalesef var. Maalesef böyle bir ihtimal var arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi hazırlıklı olacağız. Yani genel anlamda şu anda bazı coinlerde özellikle ciddi çıkışların sebebi ya onların narratifiyle alakalı olabilir ya da dediğim gibi daha önceden de sizlere buraya işte Şeylerin, balinaların giriş yapmasıyla alakalı olabilir. O yüzden biraz sabırlı olmakta yine fayda var. Sizin coin'iniz yükselmiyorsa şu anda bu yükselmeyeceği anlamına gelmiyor maalesef. Maalesef demeyeyim, mutlaka yükselecektir sizin coin'lerinizde. Ama biraz sabırlı olmanız gerekiyor. İlk 100'deki coin'lerden alım yaptıysanız mutlaka bir yerlere gelecektir. İlk 100 için konuşuyorum sadece. İlk 100 dışındakiler dışında çok fazla bir şey söylemek mümkün değil. Hadi ilk 200 diyelim. İlk 200'deki coin'lerde artışlar olur. Ama yani bunun dışına çıktıysanız, yani böyle 400. 500. coin'lerde net bir şey söylemek mümkün değil arkadaşlar. Rainbow Chart'ta da hafiften kafayı yukarıya doğru vermeye başladı. Umuyorum ki yani bunun altına kadar getirebilirler hala bakın. Şuraya kadar getirebilirler. O da 74.000 seviyesi. Buraya kadar getirmezler de buradan döndürürlerse çok iyi ama yani yine dediğim gibi beynimde bir kıymık olarak kalacak o nokta. Evet dostlar. Genel olarak durumlar böyle. DXY'de de bu arada bir düşüş var. O da güzel. Buranın altına kırması lazım ki aşağı doğru devam edelim tekrardan. Bakın şu an tam şeyde test ediyor tekrar bu seviyeyi. Bunun altına kırarsa 97'lere kadar gitmesi olasılığı yüksek. Sonrasında da aşağıya doğru kıracağız inşallah. Şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Çok teşekkür ederim izlediyseniz. Lütfen kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Lütfen arkadaşlar akşam saat 7 gibi sizi de burada görelim. Beraber yayına katılalım. Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.